Aynaya baktığınız diş etleriniz sağlıklı mı değil mi nasıl anlarsınız? Aynaya baktığınızda diş etinizin sağlıklı olduğunu anlamak için bakmanız gereken birkaç tane faktör var. Bunlardan birincisi diş etinizin renginin mercan pembesi renkte olması gerekir. Diş etiniz biraz kuruduğunda burada ekranda gördüğünüz gibi stippling dediğimiz yer yer bağ dokusu çıkıntılarının epitele doğru geçtiğini gösteren, yani portakal kabuğumsu görünen bazı noktalar bulunması gerekir. Diş etimizin burada göründüğü gibi dişimizi sarmış vaziyette olması gerekir, hareket etmemesi gerekir. Sıkı bir şekilde altındaki kemik dokusuna yapışık olması gerekir ve herhangi bir yerinde ödem, apse ya da sivilce ucu gibi çıkıntıların bulunmaması gerekir. Bunlar çok önemli. Peki sağlıksızsa nasıl anlarsınız? Sağlıklı diş eti dediğimizde en belirgin özelliği kanama olmaktadır. Haliyle kanayan diş eti daha kırmızı görünür. Yani diş ipi kullandığımızda ya da diş fırçaladığımızda, bazı ileri durumlarda ise basit muz gibi yumuşacık bir gıdayı yerken bile diş etleri kanayabilir. Diş eti özellikle alt çenede iki dişin arasındaki papil bölgelerinde, üst çenede de yine aynı bölgeler hizasında kabarıklaşabilir ya da buralarda yer yer sarı, yeşil, kahverengi gibi taş oluşumlarıyla kendini belli ederek diş etine batan yapıların oluşması diş etinin sağlıksız yöne doğru gittiğine işaret eder. Bunun dışında diş etinizde şişliklerin görünmesi bu bölgelerde ya da diş etinizin eskisine göre daha dişinizi örtmesi ve dişinizin daha küçük görünmeye başlaması, dikdörtgen formun kareye dönmüş olması gibi durumlar da sağlıksız bir diş eti sahibi olduğumuzu işaret eder. Bununla beraber çok yoğun sigara tüketen kişilerde maalesef bu görüntüler birazcık daha azalmaktadır. Çünkü sigara diş eti hastalığında ya da diş etindeki bazı rahatsızlıklardaki bu belirtileri maskeleyebilmektedir. Bu nedenle sigara içenleri diş etleri konusunda biraz daha hassas olmaları ve periodontal muayene sıklıklarını kesinlikle daha fazla yaptırmaları önemlidir.